Güle güle Latif Bey. Hoş geldin Can.
Gel, gel, gel. Ben de seni bekliyordum, gel.
Elim boş döndüm. Kusura bakmayın. Aradığımız bebekle ilgili somut bir şeye ulaşamadım.
Hiç önemli değil. Sen başladığın işi mutlaka bitirirsin.
Bu ne?
Otursana. O zarfın içinde yazılı olanları bir tek ben biliyorum. Ama öldükten sonra ilk sen bileceksin. O zarfı ben ölene kadar açmayacaksın. Başkalarının açmasına da izin vermeyeceksin. Çünkü kötü sonuçlar doğurabilir.
Zarf niye bu kadar önemli ki?
E çünkü zengin adamlar vasiyetlerini yazdıklarında çıkan fısıltılar bile gür duyulur.
Söz konusu sizin servetinizse doğru. Dikkat etmek lazım.
İçinde başka bir şey daha var.
Ne gibi?
Onu da ben öldükten sonra anlarsın. Ama merak ediyorsan şimdi açıp bakabilirsin.
Ediyorum. Ama söz verdim.
Ya sen cansın. Sen verdiğin sözde duransın.
Bu zarfın içinde ne olduğunu çok uzun bir süre anlayamayacağız demek. Allah gecinden versin.
Gelsene bir sarılayım ben sana.
Ben izninizi isteyeyim.
Selin. Can burada. Kudret ona bir zarf verdi. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ama önemli bir şey olmalı. Çünkü kuyunun bulduğu avukatla hazırladı. Kuyunun bulduğu avukat mı?
Sana bir şeyler çeviriyor demiştim.
Of. Korkmaz, bu böyle olmayacak.
Ya ben biraz daha yürüyemeyeceğim. Çalmadığımız kapı kalmadı bizim bu mahallede ya. Anneni ara, neredeyse gelsin alsın buradan bizi.
Arayamam.
Neden?
Numarası yok.
Nasıl yok ya?
Zaten değiştirmiştir. Yedi yılda oho.
Sen yedi yıldır annenle görüşmüyor musun?
Kızım yurttan çıktıktan sonra yolum buralara düştü, bir çayını içip gitmiştim.
Sen içtiğin bir çaya güvenerek mi bizi ta buralara getirdin ya? Allah'ım ben kafayı yiyeceğim ya.
Aha ev bura.
Ya değilse?
Ev bura. Da annem içeride mi göreceğiz. Delikanlı merhaba. Biz Gönül Hanım'a bakmıştık.
Annem.
Anne diyor.
Senin bir kardeşin mi var?
Ne var? Ha? Korkmaz. Oğlum. Siz nereden geldiniz?
Adana'dan.
Kardeş misiniz?
Yok değiliz. Ama kardeş gibiyiz.
Yorgunsunuzdur da.
Hadi öp abinin elini. Hadi.
Sen sen ol, kimsenin elini öpme. Bu da sana bir abi tavsiyesi. Tamam?
Hı hı.
Gel bakalım, otur şöyle. Adın ne senin? Benimki Korkmaz.
Ömer.
Çak o zaman Ömer. Güzel.
Anne, Korkmaz gerçekten de abim mi?
Evet. Gerçekten abin senin.
Selo abi gibi değil yani.
Heh. Benim oğlan geldi.
Ne oldu ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Yürü işte. Selo, bu oğlum Korkmaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunlar da Korkmaz'ın arkadaşları.
Yakışır.